Sana gelin getirdim anam.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk anneciğim.
Kusuruma bakmayın çocuklar. Beklenmeyen bu sürpriz karşısında çok şaşırdım. Hadi içeri girin çocuklar. Hadi. Gel kızım.
Beni kabul ettiğiniz için size teşekkür ederim.
Teşekkür de ne demek kızım? Asıl ben sana teşekkür etmeliyim. Senin gibi güzel bir gelinim olduğu için. Sonunda beni mutlu ettin.
Buna sevindim anacığım.
Ne de yakışmışsınız. Yorgunsunuzdur. Hadi içeri girin çocuklar, hadi yavrularım. Gel. Size çay hazırlayayım.
Bu iş bana düşer anneciğim.
Yo, olmaz kızım.
Beni kabul ettiğinize göre bundan sonra ev işleri benimdir.
Bugünlük misafirsin. Yarından itibaren mutfak senindir.
Peki anneciğim.
Allah'ıma şükürler olsun. Bugünleri bana gösterdi. Ne güzel de anneciğim diyor. Bu şehre göç eyleyeli böyle bir mutluluk tatmamıştım. Anneciğim diyor bana.
İnanamıyorum. Sanki rüyada gibiyim.
Hayır. Uyanığız ve her şey gerçek. Nasıl buldun annemi?
Şefkat ve sevgiyle dopdolu. Birden kaynaşıverdik.
Öylesine mutlu, öylesine şaşkın ki adını bile sormadı.
Umarım adımı sever.
Çiğdem'i kim sevmez ki? Biliyor musun, seni ilk tanıdığım gece gerçek adının Çiğdem olduğunu anlamıştım.
Takma isimlerden nefret ederim. Beni tanıyanlar Çiğdem adını takma sanırlar.
Siz yemeğe başlayın, çay da olmak üzere.
İzin verin de yardım edeyim anneciğim.
Yarın dedim.
Annemi duydun.
Yarın alışverişe çıkacağız.
Gene mi? Bir sürü giysi aldık.
Ancak çok önemli bir şey unuttuk.
Sanmıyorum, ne unuttuk? Tüm gerekenleri aldık.
Yarını bekle.
Hadi söyle.
Ee, e, yarın.
Amacın bana gece uyku uyutmamak mı?
Sürpriz.
Ee, gelinimizin adı ne bakayım?
Çiğdem anne.
Çiğdem. Genç kızlık yıllarımda az mı toplamıştım? Çiğdem. Ne güzel isim. Kendisi de Çiğdem gibi, güzel kızım. Yoldan geldiniz. Yorgunsunuzdur. Çay demini alana kadar banyo yapmak ister misin?
İyi olur anneciğim.
Banyo hazır kızım. Gel sana göstereyim. Bu oda senin. Banyo da hemen şurada.
Sağ ol anneciğim.
Çiğdem'le ne zamandır tanışıyorsunuz?
Bin yıldır.
Bırak şakayı. Kız kimin nesi? Nasıl bir evlenme bu?
Biz daha evlenmedik anacığım.
Evlenmediniz mi? Ama bana gelinin demiştin.
Gelinin olacak.
Ne zaman?
En kısa zamanda inşallah.
Komşular dedikoduya başlamadan bitir bu işi.
Anacığım bu kızı seviyorum. Evleninceye kadar da ayrı odalarda kalacağız. Yorgunum, biraz uzanmak istiyorum, müsaade eder misin?
Peki kızı kimden isteyeceğiz?
Çiğdem'den.
Beni durmadan şaşırtıyorsun. Bu ne biçim kız isteme?
Çiğdem'in hayatta bizden başka kimsesi yok. Onu sev anne. Sevgiye ve şefkate öylesine muhtaç ki.
Günaydın kızım.
Günaydın anneciğim.
Hayrola bu saatte neden ayaktasın?
Çiçekleri çok severim de.
Bana da hiç iş bırakmamışsın.
Bundan sonraki yıllarını rahat geçirmen gerek. Artık yanında ben varım.
Benim canım kızım.
Mahmud'u uyandırayım mı anne?
Uyansın artık tembel. Ver bana. Benim gibi o da çiçek sevgisiyle dolu.